Herkese selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Akasya Durağı dizisinden Sinan Kaya'nın evinin ve Akasya Durağı'nın eski ve yeni hallerini sizlere göstereceğim. Benden çok fazla istiyordunuz arkadaşlar. Yorumlarda sık sık geliyordu. Sinan Kaya'nın evine git, ne bileyim Akasya Durağı'nın son halini bizlere göster diye. O yüzden ben de gitmek istedim. Diğer videolarda kimin evine gitmemizi istiyorsanız yorumlar kısmından bize ulaşmayı unutmayın. Şimdi yavaştan gitmeye başlayalım. Bu görüntülerin iki bin on dört yılına ait olduğunu lütfen unutmayalım. Daha sonrasında iki bin yirmi üç yılına ait görüntüleri sizlerle paylaşacağız. Evet, yavaştan ilerliyoruz arkadaşlar. Ve Sinan Kaya'nın evi tam karşınızda arkadaşlar. Akasya Durağı dizisinde Sinan Kaya bu evde oturuyordu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Sinan Kaya'nın evinin iki bin on dörtteki hali bu şekilde. Sizlere daha iyi gösterebilmek adına biraz daha yaklaştırıyorum. Evet, zaten net bir şekilde görünüyor. Şimdi ise Akasya Durağı'na doğru ilerliyoruz. Zaten o da çok fazla uzakta değil arkadaşlar. Hemen karşımızda olması gerekiyor. Yavaştan gitmeye başlıyoruz. Ve şimdiden gözükmeye başladı. Biraz daha ilerliyoruz arkadaşlar. Ve evet, Akasya Durağı'na varmış bulunmaktayız. Şimdi daha net göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Burası da Akasya Durağı'nın iki bin on dörtteki hali. Harita üzerinden baktığımız için net bir şekilde gözükmeyebilir ama zaten Akasya Durağı tabelası durağın önünde duruyor. Dizi bittikten bir iki yıl sonrasını sizlerle paylaşıyoruz. Şimdi ise Akasya Durağı'nın iki bin yirmi üçteki haline bakmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi durağı yıkmışlar arkadaşlar. Yerinde başka bir bina duruyor. Yani durak tamamen yıkılmış. Duraktan herhangi bir şey kalmamış. Tamamen yıkılmış durumda. Yani iki bin yirmi üçteki hali bu şekilde arkadaşlar. Sizler çok fazla görmek istediğiniz için sizlere göstermek istedim. Şimdi Sinan Kaya'nın evine gidiyoruz ve onun da iki bin yirmi üçteki halini sizlerle paylaşacağım. Ve zaten Sinan Kaya'nın evi hemen karşımızda. Ev demeyelim de apartman diyelim. Sinan Kaya burada oturuyordu. Şimdi iki bin yirmi üçteki halini sizlere göstermek istiyorum. Ee, sanırım iki bin yirmi üçteki hali yok ama iki bin on dokuz hali var arkadaşlar. Zaten pek bir farkı yok arkadaşlar. Üzerine tıklıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi Akasya Durağı dizisinden Sinan Kaya'nın kaldığı apartmanda yıkılmış durumda arkadaşlar. Yani binayı tamamen yıkmışlar. Sinan Kaya'nın kaldığı apartmandan herhangi bir iz bırakmamışlar arkadaşlar. Yani tamamen yıkılmış durumda. Eski halini sizlere gösteriyorum ve şimdi de sizlere güncel halini göstermek istiyorum. Yani güncel hali bu şekilde arkadaşlar. Sinan Kaya'nın evi de Akasya Durağı da yıkılmış durumda. Yani sizler istediğiniz için sizlere göstermek istedim. Ben zaten bunları biliyordum arkadaşlar. Daha öncesinde bakmıştım. Sizler de isterseniz harita üzerinden aratarak bakabilirsiniz. Sinan Kaya'nın apartmanı tam karşımızda olması gerekiyordu ama yıkılmış durumda olduğu için Maalesef göremiyoruz. Umarım sizler için açıklayıcı bir video olmuştur. Diğer videolarda kimin evine gitmemizi istiyorsanız yorumlar kısmından bize ulaşmayı unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz aşağıda bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.